Merhaba, ben Berna Adıgüzel. Sun Tekstil'de OPEX Genel Müdür Yardımcısı olarak görev alıyorum. Bu yıl Sun Tekstil'de 23. yılımı dolduruyorum ve kariyer hayatım boyunca birçok farklı departmanda farklı görevler aldım. Mevcut pozisyonumda ise şirketimizin süreçlerine yönelik tüm dijitalleşme projelerini ekibim ile birlikte yürütmekteyim. Sürdürülebilirlik ve ESG kriterleri artık yalnızca birer zorunluluk olmaktan çıktı ve stratejimizin merkezinde yer alan değerler haline geldi. Hem tedarik zincirimizde hem de kendi operasyonlarımızda çevresel etkiyi azaltmak, sosyal uygunluğu sağlamak ve şeffaf yönetim ilkelerine bağlı kalmak önceliğimiz. Bu yaklaşım sadece yasal gereklilikleri karşılamamıza değil, aynı zamanda sektörde sorumlu üretim anlayışını yaygınlaştırmamıza da katkı sağlıyor. Gençlerimize yaşanabilir ve sürdürülebilir bir gelecek bırakmak bu süreçteki en önemli motivasyonumuz. IMPLIKA'yı devreye alma fikri, sürdürülebilirlik kriterlerimizi daha sistematik ve ölçülebilir şekilde yönetme ihtiyacımızdan doğdu. Sun Tekstil olarak 250'den fazla bir tedarik ağı ile çalışıyoruz ve bu tedarik ağında yer alan tüm tedarikçilerimizden sorumluyuz. Hem tedarikçilerimizi denetlemek hem de tedarikçilerimizin performansını değerlendirmek amacıyla uzun yıllardır çalışmalar ve raporlamalar yapıyoruz. Implika'dan önce tüm bu denetim ve raporlama süreçlerimizi Excel dosyaları, manuel takip sistemleri ve bölünmüş veri kaynakları ile yönetiyorduk. IMPLIKA ile bu süreçlerimizin tamamını dijital ortama taşıyarak izlenebilir ve anlık raporlanabilir hale getirmiş olduk. IT tarafındaki en büyük motivasyonumuz ise süreci merkezi bir platformda birleştirmek, veri bütünlüğünü sağlamak ve analitik yeteneklerimizi geliştirmek oldu. Böylece hem zamandan hem de kaynaklardan tasarruf ettik. Hem de tedarikçi performansımızı çok daha net bir şekilde ölçülebilir hale getirdik. Beni en çok gururlandıran nokta projenin sadece bir dijitalleşme adımı değil, aynı zamanda sürdürülebilirlik vizyonumuzun somut bir göstergesi olması oldu. Tedarikçilerimizle birlikte daha şeffaf, ölçülebilir ve gelişime açık bir sistem oluşturduk. Bu da hem şirketimizin ESG hedeflerine hem de sektörümüzdeki liderlik konumumuza katkı sağladı. Ayrıca kendi sektörümüzde ve farklı sektörlerde kullanılabilecek ve tercih edilebilecek bir platform oluşturduğumuzu düşünüyorum. Umarım sektörümüz için faydalı bir uygulama olmuştur. NTT Data bizim dijital projelerimizdeki önemli bir iş ortağımız. Sadece bu projede değil, birçok projede farklı başarılara birlikte imza attık. Bu projede de işbirliğimiz çok verimli ve proaktif olarak ilerledi.
NTT Data ekibi hem teknik uzmanlıklarını hem de sektörel deneyimlerini sürece entegre etti. En çok memnun kaldığımız nokta ise ihtiyaçlarımızı çok iyi anlamaları ve çözüm odaklı yaklaşımları oldu. Projenin her aşamasında şeffaf bir iletişim vardı ve bu da süreci hem hızlandırdı hem de istediğimiz başarıyı elde etmemizi sağladı. Bu keyifli projede görev alan tüm arkadaşlarıma ve NTT Data ekibine çok teşekkür ediyorum.
Ben Ayşe Gümüşoğlu, Sun Tekstil Tedarikçi Yönetim Sistemleri Müdürüyüm. Sosyal uygunluk, çevre uygunluk ve ürün izlenebilirliği ekiplerinden sorumluyum. IMPLIKA projesinde ise proje lideri olarak görev aldım ve özellikle tedarikçi performans değerlendirme süreçlerimizin sürdürülebilirlik kriterleriyle uyumlu bir şekilde dijitalleşmesine odaklandım diyebilirim. Başlarken temel amacımız tedarikçilerimizi 9 farklı başlık altında bütüncül bir şekilde dijital olarak değerlendirebilmekti. Önceden bu süreçler daha manuel yürütülüyordu. Verilerin karşılaştırılması, takibi ve raporlanması bizim için oldukça zaman alıyordu. Dijital bir platformla bu süreci daha hızlı, şeffaf ve sürdürülebilir bir hale getirmeyi hedefledik. IMPLIKA sayesinde değerlendirme süreçlerimiz çok daha sistematik ve ölçülebilir hale geldi. ESG kriterlerini ve Sun Tekstil tedarikçi beklentilerini tek bir platformda birleştirebildik. Bu da tedarikçi performanslarını anlık izlememize, gelişim alanlarını daha net belirlememize olanak sağladı. Ayrıca raporlama süreçleri hızlandı ve sürdürülebilirlik hedeflerimize ulaşmada güçlü bir veri altyapısı oluşturduk.